Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 ya da de ya da da.
Bavulunu vermedik.
Eşyalarını görevlilere teslim edeceğiz.
Yatak filan gerekiyor mu?
Her şey var. Ama arzu ederseniz kendi çarşafını vesaire getirebilir.
Olur. Ben hazırlarım onları da. Oğlum size emanet.
Hassasiyetinizi anlıyorum kaymakam bey ama özel bir ilgi göstermeme imkan yok biliyorsunuz.
Estağfurullah. Sizden özel bir şey istemiyorum tabii ama...
Burası cezaevi, konfor vaat etmiyoruz. Aklını kullanır, hiçbir şeye bulaşmadan cezasını çekerse bir problem yaşamaz.
Öyle tabii.
Merak etmeyin. Şevket bu süreci sorunsuz atlatacak.
İnşallah.
Katır, ha. Gözün aydın, komşun geldi.
Hadi Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Hoş geldin. Allah kurtarsın birader.
Allah kurtarsın.
Hoş geldin yeğenim, Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Teşekkür ederim.
Gel. Böyle yatacaksın. Burası senin.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin. Erkan ben.
Abo adını hatırladı ha bak. Aferin maşallah. Şşş, boş ver sen Erkan'ı. Onun adı Katır Katır.
Ben de Şevket Erkan. Memnun oldum.
Allah kurtarsın.
Sağ ol. Hepimizi.
Buyur.
Oğuz denen adamla aynı cezaevinde olmaları büyük şanssızlık. Hiç içim rahat değil. Keşke başka yere nakli mümkün olsaydı.
Şevket hüküm giydikten sonra başka yere nakli gerçekleşebilir. Şimdilik bekleyeceğiz. En azından aynı koğuşta değiller. İdareyi de bilgilendirdik. Sorun olmayacak, merak etmeyin. Buyurun.
Ben bir arabaya binerim. Lütfen zahmet etmeyin.
Rica ederim. Lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederim Can Bey. Her şey için teşekkür ederim. Günlerdir koşturuyorsunuz.
Lütfen bana teşekkür etmeyin. Ben bu ailenin avukatı değil miyim? Sizin her sorunuzda yanınızda olmak benim görevim.
Tabii ücretin mukabili.
Bak şimdi yine bu konuyu açmayın Ali Rıza Bey. Ben bir dostuma yardım ettiğimi düşünüyorum.
İş değil ki bu benim için.
Lütfen. Siz avukatsınız, biz müvekkiliz. Her şey usulüne göre olmalı. Bu konuda ne kadar hassas olduğumu anlayın artık. Kimseye borçlu kalmak istemem.
Peki. İki davada sonuçlanınca faturamı takdim ederim.
Teşekkür ederim.
Sen.
Çaylar hazır. Buyur abi.
Çaylak, gel çay iç.
Çay demliydi değil mi abi?
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ver bakayım.
Buyur.
Sağ ol.
Zamanla tanıyacağız birbirimizi ama yine de protokol icabı bir tanışalım dedim.
Şevket Tekin benim adım.
Onu duyduk. Ben Sırrı. Koğuş ağasıyım. Ha, ağalık lafta tabii. Abilik yaparım bunlara. Herkesten kıdemliyim. Ee, en sonunda ben çıkacağım şu kapıdan.
Öyle mi?
Sırrı abi ev sahibimiz. Şş, bak hele. Sen de Indira Gandhi'den mi içeridesin?
Efendim?
Cebellezi diyor.
<laughs> Utanma. Burada utanacağın adam yok. Katır çek senetten içeride. Bu zimmet, bu da hırsızlıktan.
Dolandırıcılık abi.
Aman affedersin. <laughs> Anlayacağın ben dahil herkes birbirinden parlak.
Sen? Senin suçun ne?
Bankacıydım ben. Zimmet.
O kadar düşününce ben de müdürü falan vurdun zannettim.
Ne kadar çaldın?
iki yüz elli civarı. iki yüz elli bin işte.
Şimdi zimmet deyince insan milyonlar duymayı bekliyor tabi. iki yüz elli bin mi sadece?
Evet.
Harcadın mı parayı? Evli misin?
Evliyim.
Yine yalnız oturuyor bak, kimseyle muhatap olmuyor.
Ben Levent Bey yollayacak sanıyordum ama havasına bakılırsa gidecek gibi değil.
Bir ayda olsun göreceğiz.
Göreceğiz.
Böyle devam etmez.
Bence de.
Ne haber Gülşen?
İyiyim. Şevket'ten haber var mı?
Bir bakalım hangi cezaevine götürmüşler.
Oğuz'unkine mi yoksa?
Evet.
İnanmıyorum.
Ya hüküm giyene kadar orada. Şaka gibi değil mi?
Ya aynı koğuşa düştülerse?
Can Bey halletmiş. Dilekçe vermiş özellikle.
Oğuz'un haberi oldu mu acaba?
Kim bilir.
Ferhunde Tekin'i davadan vazgeçmeye nasıl ikna ettin?
Ettim işte. Çok barışçı bir insan kendisi.
Oğuz, bak eğer baskıyla bir şeyler imzalatmaya kalktıysan...
Hiç merak etme. Gönül rızasıyla çekti davayı. Alan razı, satan razı.
Para falan mı teklif ettin?
Hayır.
Oğuz, benden gizli bir şeyler yaptıysan bilmem lazım. Bak zor duruma düşürme beni. Ne olduysa adam gibi anlat.
Ne dediysem o işte. Ceyda ile haber yollamış. Ben de şaşırdım önce. Korktu belki, belki de uğraşmak istemedi. Ne bileyim, şikayetini geri almış işte. Yeniden ifade vermiş.
Ama ceza almaktan kurtulamayacaksın yine.
Ama daha az alacağım. Ne?
Şu Talat denen adam. Ondan uzak dur.
Hmm.
Kafa sallayarak geçiştirme. Cezaevi müdürüyle konuştum. Bir şeyler olmuş. Telefonlar falan yakalanmış.
O olayla benim bir ilgim olmadığı anlaşıldı. Talat abiyle bana iftira atmış biri. Ama satıcı itiraf edince anlaşıldı her şey.
Aman Oğuz. Aman içeride rahat dur. Lütfen başını belaya sokma.
Ben kendimi senin düşündüğünden daha çok düşünüyorum. Merak etme.
Buyur abi.
Biz senden paşa çayı mı istedik?
Açık mı olmuş abi?
Gel de katırı arama. Şu dam altında onun üstüne çay demleyen yoktur herhalde.
Söyleyelim yapsın göndersin.
Artık onun elinden abi hayat olsa içilmez.
Şaka yapmıştım.
Öyle mi? Eğleniyorduk köfteorla. İyi olmadı gitti. Suları da bulandırdı. Tezgahı da kapattık.
Ortalık durulsun yine inceden başlarız abi.
Bakayım. Üç buçuktan dört. Bekleme oğlum. Teşekkür belgesi vermiyoruz bu nota. Hayrola, bir maruzatın mı var?
Abi hanımdan haber geldi. Ev sahibi çıkın demiş.
E zoru neymiş?
Kirayı ödeyemiyoruz. Dört aylık birikti.
Anlaşıldı. Ne kadar lazım?
Bir iki yüz.
Söyle hanıma yarın öğleye kadar elinde olur.
Sağ ol abi.
Ayda bir yüzlük faiz işler ha.
Tamam.
Senet sepet yapmaya gerek yok. Arkadaşın şahitliği yeterli.
Sağ ol abi.
Sırf telefon işine bel bağlasaydık yanmıştık. Bu da iş değil ama ne yapalım. Akmasa da damlıyor.
Aman aman aman.
Yine başladılar.
Dediler ki nazlı yarim
Sinir oluyorum ya.
Severim bu türküyü keçi.
başında okuyan hocası olsam aman aman aman. Dediler ki nazlı yarim pek hasta, başında okuyan hocası olsam aman aman aman. Evlerinin önü üç ağaç çınar, dillerim tutuşur, yüreğim yanar aman aman aman. Eşinden ayrılan böyle mi yanar? Anam anam, hangi derdime yanam aman aman aman. Eşinden ayrılan böyle mi yanar? Anam anam, hangi derdime yanam aman aman aman. Katipler oturmuş yazı.